E, dağdan toplanıyor, fabrikaya getiriliyor. Bu fabrikada işleniyor. İç teslim olarak biz müşteriye veriyoruz. Fiyat şu an müstahsilden alışımız altı yüz elli T L. yüzde doksanı ihracata gidiyor. Yurt dışına genelde İtalya'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor, Lübnan'a gidiyordu önceden. Bunları yemekte, aşurenin içinde, e, pilavın içinde, dolmalık fıstık işte. Her şeyin içinde kullanıyorlar ya. Çok lüks bir tüketim. Bizim Türkiye tüketmiyor zaten. yüzde doksan ihracata gidiyor. Bunları sıcak suda ilk önce haşlıyoruz. Sonra patozdan geçiyor, dövmeden. Ondan sonra e, çekirdeği fırına giriyor. Çekirdeği kuruyor. Kuruduktan sonra çekirdeği kırılıyor içeride. Kırıldıktan sonra da üst katta seçim odası var. Orada seçiliyor, ayıklanıyor, paketleniyor, gönderiliyor. En çok rekolte bizim Türkiye'de burası. Amazon bölgesi olarak geçiyor. Dünyanın en lezzetli yeri de burası olarak geçiyor, Amazon bölgesi. Rekolte bin ton çıkıyor yıllık burada. Bunlar da çekirdeğin içinden çıkan kalorifer yakıtları. Fırıncılar kullanıyor, evlerde kullanılıyor. Kalorisi üç bin yedi yüz kalori. Bayağı yüksek bir kalori. Bunun bin sekiz yüz lira tonu. Atığı tam bu değil. Atığı tam olarak bu değil. Bu asıl kalan yakıtı. En pahalı olan bu. Kozalak kabuğu da satılıyor. Enerji santrallerine veriliyor. Onların kırk kuruş kilosu. Künarın hiçbir çöpü yok. Her şeyi satılıyor. Her şeyi faydalı.
Şu an işte böyle künerlerin içindeki koyuları falan seçiyoruz. Alışkın olduğumuz için yani hızlı elleyebiliyoruz.
Bu iş bizim e, sürekli oluyor olduğu zaman. Devamlı yapıyoruz.
Yine çıktı.
Önce dağdan çalı topluyorduk. Ambar deriz biz. Ambar yapıyorduk. Ambarın üstünde pişiyordu kozalak. O tabii zor oluyordu. Sonra kazandık, haşlanmaya başladı. Şimdi daha basit. Öncekilerden şimdi daha basit oluyor.
on beş sene oldu bizim aşağı yukarı on beş senedir bu işin içindeyiz. Önce alım satımını yapıyorduk. Şimdi bu fabrika aldık işte. Fabrika aldıktan işçilerine komple kendimiz fıstık halinde ülkelere satış yapıyoruz.